Zamanda avukatım. yirmi beş yıl evlatlarımıza biz şunu öğrettik. Çocuklar, Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili, dünyanın en zengin tarım topraklarına sahip, dünyada kendi kendini besleyen yedi ülkeden biriydi. Bakın biz bunu öğrettik. Şu anda Türkiye, bırakın kendi kendini beslemeyi, buğdayın hemen hemen dörtte ikisini dışarıdan ithal ediyor. Buğdayı ithal ediyoruz. Onu da geçtik. Samanı dışarıdan getiriyoruz, samanı. Kurbanlık hayvan yok. Angus diye bir şey biliyor muyduk biz bu memlekette? Bunların sayesinde Angus'un ne olduğunu da öğrendik. Ben bilmiyordum. Bakın, köylüyü sildi kafadan adam. Emeklilerin durumu vahim zaten. Türkiye'de şu anda çalışan on dört milyon yurttaşımızın dokuz milyonu sevgili hemşehrilerim asgari ücretle çalışıyor. dokuz milyonu. Türkiye'yi belediyelerde ve diğer yerlerde taşeron işçi cenneti haline getirdiler. Yani köle sistemine getirdiler. Şimdi soruyoruz, bugün Ayvalık'tan arıyorlar. Bir tane gazeteci diyor ki Namık Bey, Ayvalık'taki hastaneye işçi alınacak. Önce diyorlarmış git A K P'ye üye ol. A K P'ye üye olmuyorsan işe de almıyorlar. Ya bu memleketi bu kadar kindar diye dindar diye, bu memleketi bu kadar, bu kadar hiç Türkiye tarihinde bu memleket bu kadar bölünmedi. Mezhep diye bu kadar bölünmedi. Bakın Özal zamanında da biliyorsunuz, yaşı erenler bilirler. Özal zamanında da bir bakan yolsuzluk yapmıştı. Çanakkale'li İsmail Özdağlar. Özal ne yaptı arkadaşlar? Çağırdı İsmail Özdağlar'ı. Hadi kardeşim dedi Yüce Divan'a, hemen oyladılar, A K ANAP'lılar. İsmail Özdağlar yargılandı. Adam Yüce Divan'da mahkum oldu. Çaldığı paraların hesabını verdi kardeşim. Şimdi biz söylüyoruz bunu. Köylü amcam bana soruyor. Ya Namık HAVUTÇA diyor. Söz veriyor genel başkanınız. Biz evdeki hanımlara beş yüz lira karşılıksız hiçbir gelir olmayanlara maaş vereceğiz. Maaş. Köylüye mazotu bir buçuk liradan vereceğiz. Söz diyoruz. O iki bir arazilerini size